Benim ailem, her şeyim sensin Ferit.
Eyvallah. Benim de her şeyim sensin. Ne oldu böyle? Daha dün akşam birlikteydik. Çok mu özledin beni? Bir şey var sende.
Sende de bir şey var. Söyle, ne oldu?
Var. Babam kaza yapmamış. Muhtemelen biri ona çarpmış, sonra uçurumdan yuvarlamış.
Ne? Nasıl ya? Kim böyle bir şey yapar?
Babamla derdi olan, hepimizden nefret eden biri.
Yaman demeyeceksin herhalde, değil mi?
Bütün işaretler ona çıkıyor. Ya ben bu adama yıllarca bilmeden kardeşim dedim.
İnanmıyorum ya. Gerçekten Yaman mı yapmış bunu?
Baksana, babam ölür ölmez geldi konağa yerleşti. Belli ki intikam derdinde. Şerefsiz. Ya biz yıllarca koynumuzda yılan beslemişiz ya.
Çok üzgünüm Ferit. Çok üzgünüm.
Hoş geldiniz Azade Hanım. Sinan abi, buyurun.
Sen ne arıyorsun burada? Ha? Bu ne hadsizlik? Çık dışarı!
Siz kimi kovduğunuzu sanıyorsunuz?
Sinan, güvenliği ara.
Güvenlik hiçbir şey yapamaz. Ayaklar baş oldu Azade Hanım.
Manyak mısın oğlum sen? He? Ne diyorsun sen? He? Ne işin var lan babamın koltuğunda? Şimdi patronculuk mu oynuyorsun?
Patron olmaya geldim.
Pardon. Bir daha söyle bakayım.
Rahmetli babam ölmeden önce şirketteki hisselerini bana devretmiş. Buyurun.
Ama maalesef enkaz devraldık. Şirkette olan hisselerin çoğunluğu an itibariyle tarafıma geçmiş görünüyor. Yani Adnan Bey'in koltuğunu ben devraldım. O yüzden beni kovamazsınız. Bu masaya hep birlikte oturacağız ve bu şirketi hep birlikte yöneteceğiz. Sancakzade ailesi.
Yaman Efendi. Bekle bakayım, bekle. Dur bakalım bir. Nasıl kandırdın oğlum babamı? Hı? Ne yaptın? Söyle. Yani koca holdingdeki bütün hisselerini sana bıraktı, öyle mi?
Oğlu olduğum için olabilir mi?
Öyle mi? Şimdiye kadar neredeydin lan o zaman? Madem has oğlusun, şimdiye kadar neredeydin? Biz evladı değil miyiz? Koca holdingi yönetesin diye sana mı bıraktı bu adam?
Vallahi artık babamı nasıl kızdırdıysanız bilmiyorum.
Bak, bu işin sonu çok kötü olacak. Çok kötü şeyler olacak.
Ben devir yetki belgelerini masanın üstüne bıraktım. Güzelce incelersiniz. Kafanızda bir soru işareti kalmasın. Tamam mı?
Gel lan buraya. Sen beni anlamadın galiba. Sen canına mı susadın oğlum? Ha? Söyle.
Şirketin ortasında kavga mı edelim?
Senin kuyruk acını dindireceğim ben. Hiç merak etme. Tamam. Ama bak sana bir şey söyleyeyim ben. Biz çok güçlü ve birbirine bağlı bir aileyiz. Böyle numaralarla yıkılmayız. Haberin olsun.
Siz ailecek yıkmayı, ezip geçmeyi çok iyi bilirsiniz Sinan abi. Ama artık oyunun kuralları değişti. Sana dün de söyledim. Ben buna mecburum. Başka yolu yok Sinan abi.
Kızların arasında ayrımcılık yaptığın yetmediği gibi. Şimdi de torunlarından birini kayırıyor, diğerine kıyıyorsun değil mi? Nasıl bir kalbin var senin söyle. Ne var kalbinin yerinde senin? Ha? Taş mı var, kaya mı var, ne var?
Ayşe, yüzüne bakıp konuşma cesaretini bulamadım kendimde. Dedem ve Mirza abi adına senden çok özür dilerim. Engel olamadım onlara. Sen dört duvar arasında geçirdiğim onca yıldan sonra çiçekler açtırdın hayatıma. Sen daha böbreğini vermeden iyileştirdin beni. Yaşama sevinci verdin. Bu yetmişti bana. Ben hiçbir karşılık beklemeden sevdim seni Ayşe.
Birlikte baş edeceğiz.
Hayatım buna mecbur değilsin. Sana bir söz verdim tutamadım. Bana vazgeç de vazgeçeyim senin için.
Vazgeçme. Ben yanındayım.
Teşekkür ederim. Kim?
Elif. Sesli mesaj atmış. Sonra dinlerim. Ne zaman geleceksin diye soracaktır kesin.
Sen bana bir kız kardeş, bir arkadaş, bir aile oldun. O koskoca evde yalnızlığımı, hastalığımı, ağrılarımı, acılarımı unutturdun. Ama ben senin için bir hayal kırıklığıyım. Sen affetsen bile ben kendimi asla affetmeyeceğim. Kimsenin mutluluğunu yarım bırakmayacağım. Gidiyorum hayatınızdan. İyi ki tanıdım seni. Benim için sakın üzülme.
Kalp Yarası A T V'de.